Anlaşmadığında e, doktor değiştirmek olabiliyor.
O, o da iyi. <chuckles> Evet.
Evet.
Yani bu da bir enteresan tabii ki, hani sipariş verelim o zaman ne söyleyeceğinizi, değil mi? O da çok sağlıklı bir yaklaşım değil.
Evet. Evet.
Peki konu buraya gelmişken ben de e, altı buçuk aylık bir e, bebek annesi olarak size sorayım. E, ne zaman sizden danışmanlık almalıyız? Yani çocuğumuzu ruh sağlığı açısından da e, iyi bir şekilde yetiştirmek için, kendi hatalar yapmamak için hangi yaştan itibaren nasıl bir yol haritası çizmeliyiz kendimize?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında gebelikten itibaren, yani çocuk planı gerçekleşti, gebe kalındıktan itibaren böyle bir danışmanlık alma durumu olabilir.
Evet.
İhtiyaç duyulsun ya da e, duyulmasın.
Hı hı. Duyulmasın.
E, arkasından e, doğum sürecinde, doğumdan sonraki özellikle ilk bir ay içerisinde, çünkü annelerin psikolojileri ilk bir ay içerisinde çok değişkenlik gösterebiliyor.
Hı hı. Çok, evet, evet, evet.
Hormonların e, seviyelerinin değişmesine bağlı olarak.
Evet.
E, çocuğun e, ten temasından işte emzirilmesine kadar, çıkarılacak sesin e, çeşitliliğine kadar, verilecek uyaranların farklılığına kadar birçok konuda danışmanlık alınabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, ilk üç ay özellikle anneye bağlanma konusunda çok önemli bir evre.
Evet.
altı ay e, bunu daha kanıksama ve e, içselleştirme açısından yine bir başka önemli evre.
Hı hı.
E, birinci yaştan itibaren de tabii dil gelişimi ve e, psikomotor gelişimdeki hızlanmayla birlikte davranışsal özellikler de eklendiğinde yine danışmanlık alınmasında fayda var. Ama bu demek değil ki herkes bir e, hani boy kilo takibi gibi mutlaka bir çocuk psikiyatri hekiminin takibinde olacak diye böyle bir şey e, gerekli değil.
Hı hı.
Arzu ettikleri takdirde her zaman ailelere bu konularda yardımcı olabiliyoruz.
Evet.
Ya da akıllarına takılan ufak tefek belirtiler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da yetiştirme sistemiyle ilgili danışacakları şeyler olabiliyor.
Ki o da önemli aslında, değil mi? Hani hata yapmamak adına, çünkü bildiğim kadarıyla bozulanı düzeltmek daha zor.
Hı hı.
Yani bir şeyi inşa etmek daha kolay, sağlıklı bir şekilde inşa etmek daha kolay.
Hı hı.
Ama anne babanın hatalı tutumları,
Hı hı.
sizin de eminim hani klinik deneyimlerinizden gördüğünüz hemen yani sonuçlarını çocukta görüyoruz.
Tabii tabii, tabii.
Bir- Birçok rahatsızlıkta.
Yani çocuk bizim ayna hayalimiz. Hem genetik olarak öyle, hem sosyal <laughs> olarak öyle, hem yetiştirme sistemimizle oluşturduğumuz psikolojik örüntüyle öyle.
Evet. Hı hı.
Bir takım şeyler de kemikleştikten sonra tabii değiştirilebilme olasılığı giderek düşmeye başlıyor.
Hı hı. Siz kaygılıysanız çocuğunuz kaygılı gibi, değil mi?
Evet, evet.
Aynen aynadaki görüntümüz gibi. Peki ben e, şeyi de soracağım, sohbetimizin e, bir yerinde ilacın bazen kullanılması gerektiğini, yani bu yöntemle birlikte bunun da kullanılması gerektiğini söylemiştiniz.
Hı hı.
Ne kadar süreyle kullanılması gerekiyor?
Şimdi çok mecbur kalındığında mutlaka eşlik eden bir ilaç tedavisi var diyelim.
Hı hı.
O zaman bu yöntem sonuç vermeye başlayana kadar ilaca devam ettiğimiz oluyor.
Hı hı. Evet.
Sonra dozunu azaltıp kesme eğilimindeyiz.
Hı Hı hı.
Yani bir on beş yirmi seans kadar olabilir ama daha sonrasında ilacın devrede olması açıkçası e, uygulayacağımız e, beyin eğitimiyle ilgili, dalga frekanslarıyla ilgili bir takım şeyleri kimyasal olarak değiştirdiğinden zaten tedaviyi olumsuz ya da gereğinden fazla olumlu şekilde etkileyebilir.
Hı hı. İstenmeyen bir şey bu da. Evet.
İstenmeyen bir şey. Evet.
Çünkü siz, e, yani beynin bunu, e, istenen moda kendi kendine gelmesini o egzersizlerle hedeflenen zaten bu, bu cihazlarla hiçbir yan etkisi yok dedik.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
E, peki düzelmeyi ne kadar sürede görüyorsunuz bu çocuklarda?
Hı hı. Şimdi bu da
Yani ne kadar süre sonra aile gelip evet biz çok rahatladık, her şey yolunda diyor.
çocuktan çocuğa bu da çok fark ediyor.
Evet.
E, genelde beklentileri yüksek oluyor ailelerin. beş on seanstan sonra e, çok mükemmel şeyler gördüklerini söyleyenler olabiliyor.
Evet.
Ya da hiçbir şey değişmedi diyenler olabiliyor.
Hı hı.
Yorum yapmak için minimum yirmi seanstır. Yani hem bizim için hem ailenin e, aktarımı açısından.
Hı hı.
E, genelde yirmi yirmi beş seanstan sonra davranışta ve dikkatle ilgili problemde e, yavaş yavaş bir farklılık gözlenmeye başlanıyor.
Hı hı. Evet, yirmi seans.
otuz otuz beş seanslara ulaştığımızda zaten çok e, güzel sonuçlar almış oluyoruz.
Hı hı.
Uygulama bittikten, beyin bunu iyice özümsedikten bir ay sonrasında çok daha iyi sonuçlar almış oluyoruz.
Artık her şey yerli yerine oturmuş oluyor çocuğun ve ailenin hayatında.
Evet, evet, evet.
Evet, bu da tabii ki çok çok güzel bir yöntem. Ee, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bugün çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı Doktor Özlem Özcan'la birlikteydik. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu konuştuk. Yeni bir konu ve yeni bir konukla tekrar karşınızda olmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın.